Kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika arkadaşlar, kahveler yapılıyor. Işık yanıyor mu bir tanem burada? Yanmıyor mu? Tamam. Burada arkadaşım karıştırıyor.
Evet.
Burada yapılmış ve konuyor. Ellerine sağlık arkadaşım.
Afiyet bal şeker.
O kadar mı yetti?
Yapacağız.
O üç fincanlıkmış.
Ama daha yapılıyor.
Şöyle alsana be.
Fincanların da çok güzelmiş. Oo maşallah. Çok beğendim. Şuna bakayım.
Bir su yapacağız bundan.
Bu da aile boyu.
Evet.
Aile boyu kahve.
Bize tam uyar bu <laughs> kocaman tencere. <laughs>
Dedik parça parça yapmaktan.
İnşallah arkadaşlar izlerseniz de beğenirsiniz.
Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır.
Aynen. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim fincanım şu büyük boy. Her zaman içtiğim.
Ayşegül'e özel.
Evet, bana özel. Kaynasın bakalım, bekliyoruz.
Sonra yapayım mı? Yetecek mi?
Yok.
Tamam. Taşıyor, kahveler oldu.
Kahvelerimiz kırk yıllık.
Oh maşallah. Evet. Zaten bizim arkadaşlığımız kaç yıllık.
Oo. Ömürlük.
Aynen, ömürlük. Neydi bir tane mani vardı ya, kahvelerim pişti gel.
Aa, iyi günün.
İyi günüm geçti gel.
Kötü şeyi. İyi gün dostu, kötü günün bitti.
Ee,
O sitemli bir şey ama.
evet, kötü günüm bitti, iyi günün dostu gel.
Ah, iyi gün dostu gel.
Biz kötü gün dostuyuz ama.
Evet.
Aferin. Serap ben Ayşegül olmadan gitmem dedi.
Nereye?
O lokantaya. Ay buhar yaptı göğsümde. Gider, giderlerse de sonra da gideriz. Önemli değil o kadar.
Nereye? Seyhan'ın şey akrabası mı?
Seyhan'ın akrabası var ya.
Şöyle bir şey foşurdasın mı dökeyim mi öyle?
Dökebilirdin aşkım. Hı.
Ha, tekrar yanmasın kahve değil mi?
He, boş ver. Ya acı olur.
Acı olmasın.
Şeker attın mı?
Ha, şekeri daha önce attım. Şey attık ama az.
Tamam.
Ayşegül şurada koyayım onu.
Ver onu bana.
Buna dökeceğim ki bundan dökülür ya, ondan dökeceğim onu.
Ha, öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Ha, tamam, bu şu lavaboda dök.
Çünkü ucu yok ya Ayşegül.
Hmm, doğru.
Oh, kahvelerimiz.
Tamam. Koy onu oraya.
Heh, bundan dökeyim arkadaşım.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayşegül'ün kahvesinden başlayalım.
Bayağı gün gibi yaptık biz bunu.
Evet vallahi.
Kim
Bir şey söyleyeyim mi?
Gün paralarını bekliyoruz.
Yapalım istersen de sen gün, senin de günün başlasın. Ha?
Ay, ne gün yap ne kaç lira günü yapacaksınız?
Gelemesek birbirimize para gönderelim. Yapalım mı?
Vallahi olur.
Bu akşam yapalım.
Kaç lira günü yapacaksınız?
Ne yapalım? Karar verelim şimdi. Ee, oturmaya gidemezsek para gönderelim.
Sa- sana borçlu olsunlar Aysel. Sana borçlu olsunlar.
Şimdi Serap diyor ki
Çok da fazla ucu ne, ne kadar olursa ne biz de biz
Serap diyor ki ben gelemezsem para göndereceğim. Çok olmasın zaten. Biz de veremeyiz.
Aa,
benim fazla liramız yok.
Bak ben de köydeyim, her zaman gelemem.
bunlar, bunlara telve kalmadı, unuttuk ikisini.
Tamam koy bir şey olmaz.
Şey yapıyorum, şu makinede yapıver ya. Var mı?
Yok bir dakika Aysel, sen de bana olsun o.
Yok onu. Onu ben alırım.
Ben
Ha tamam.
Bir
alırım, onu da sen al onu.
Yok sen kendine
şey söyleyeyim, o kahveleri çay kaşığıyla alabiliriz.
Dışarıya al onu. Yok yok gerek yok. Aysel bunu böyle al dışarıya.
Ben de içerim ya, olsun.
makinede makinede yap. Yok sana büyük yap.
Yok yok. Aysel yapma, ben büyük istemiyorum, iyi.
Tamam. Bunlar bize arkadaşım kahvenin köpüğü şart değil. Bunlar da köpüksüz kahve olsun.
Tamamdır.
Tamam, bu ikisi bizim.
Tamamdır.
Ayşegül'ün kahvesini de oraya koyayım. Burası kalabalık olur. Ayşegül. Ha, koymayalım mı? Tamam, Aysel koydu.
Bardaklar da güzelmiş. Gel. Gel. Arkadaşlar kahvelerimizi yaptık. Çaylarımızı içtik. Şimdi kahvelerimizde.
Evet, bismillah.
Şey bir sürü börek var, götür. Şey, götür, çantamı atı götür, yok götür, bir sürü yaptım.
Olur. Akşama yemeğim yok çünkü. Anneme götürürüm.
Tam annene de götür,
Babamla yer.
Ayşegül hanginiz?
babana da götür, kendine de.
Ben bunu alıyorum.
Tamam. Ben de seni takip edeyim. Beni arkadan göstermeyeyim. Sizi çekeyim. Dur.
Efendim?
Sen de kahve. Abur cubur alıp geliyor yolda. Değil mi? İyi, senin de çok şeyin yok öyle çocuk.
Gel. Neredesin?
Oh, ay.
Kahvelerimiz.
Abi şu kahvenin diyorlar ya kırk yıl hatırı vardır diye gerçekten.
Efendim? Çeke çeke geliyor. Ayfer ne yapıyorsun oğlum?
kırk yıllık kahvelerimiz oldu. Ama biz kaç yıllık arkadaşız?
Ay ama çok güzel bir şey biliyor musun?
Gözüm al. Ben o dar olandan alayım.
Tamam.
Herkes istediği kahveyi fincanını alabilir.
Şundan ben alayım. Şunu da ben alayım.
Sadece benimki dışında.
Buyurun.
Onu ellemiyoruz, dokunmuyoruz.
Ayşegül'ünki özel. Duble.
Dudu benimkisi.
Duble.
Vallahi hepsini bitirmemiştim ben.
Tamamdır.
Ama ben sana
Birine dökülmüş.
Dökmüş, dökmüş.
Ah ah ah. Çikolatalar kaldı.
Hanım kızımız heyecanlandı çünkü görücüleri geldi.
Evet.
Hadi bakalım.
Aha.
Hoşçakalın.